Değerli arkadaşlar, iyi günler. Bugün konumuz GridView. Size GridView anlatacağım. Lütfen daha önceden eğer ListView videomu izlemediyseniz onu izlemenizi öneriyorum. Çünkü bunları anlatırken, bu çekimleri yaparken arka arkaya çekiyorum ve bir önceki konuyu dinlediğinizi düşünerek, izlediğinizi düşünerek bu çekimleri yapıyorum. Dolayısıyla ListView konusunu bildiğinizi düşünerek yine bu çekimi yapacağım. Çünkü benzeri çok şey var. Basit halini anlatmayacağım. Doğrudan custom adaptörle anlatacağım. Direkt adaptör customize ile anlatacağım. Adaptörü kendimiz yazacağız. Evet, hemen layout'uma geleyim önce. Bir grid atayım layout'uma. Bir grid view atayım. Şurada bir text view'um varmış. İhtiyacım yok. Kaldırıyorum. Şunu linear yapacağım yine. Linear layout'la çalışmayı sevdiğimi biliyorsunuz. Evet, içeri tarafa da bir tane grid view atıyorum. Genişliği match parent olsun. Yüksekliği wrap content olsun. Evet, grid view'de arkadaşlar kolon sayısını belirtmem gerekiyor. Kaç kolondan oluşacak burası? Num columns. Benimki kaç kolondan oluşsun? Hadi iki kolondan oluşsun. Başka bir de padding vereyim. Şöyle şık dursun. Padding vermezsem şık durmuyor. Aralarını biraz açayım. Evet, grid view'im tamam. Kapattım. Bu kadar. Detaya girmiyorum. Ha, şurayı da center yapabilirim. Ha, burayı list view yapmışım. Pardon arkadaşlar. Burayı linear layout yapacağız. Evet. Şunun da orientation'ımız vertical. Evet, grid view'imi burada tanımladım. Main activity'me geçeyim. Bir dizim olsun. Bu dizideki verileri grid view'de göstereyim. Öncelikle basit yapacağım. Sonra bunu bir tık geliştireceğim arkadaşlar. Eğer yetmezse o bir tık geliştirme dediğim kısmını ikinci videoya aktarırız. Evet, şu dizimi bir oluşturayım. Ne olsun bu dizim? Ülkeler dizisi yapayım bir tane. ListView'de hatırlarsanız sınıf yapmıştım ve bu sınıfa göre gidip bir tane custom adaptör oluşturmuştum. Bu defa bunu sınıf yapmadan da daha farklı bir şekilde yapayım. İkisi birbirinde kullanılır. Farklı olması bu açıdan daha iyi olur. Array list, string olsun. String array listim olsun. Adı da şehirler olsun. Evet, 7 tane şehir yazdım arkadaşlar yan yana. Açıkçası niye 7 yazdım? Görmek istiyorum. Hani tek sayı olunca ne olacağını görmek istiyorum. Onun için 7 tane yazdım. Çünkü kolon sayısını 2 yaptığımız için bir tane boşluk olacak orada. Bir adaptör tanımlıyorum. Tabii bir adaptör sınıfı oluşturmam lazım bunun için. Adaptör tanımını sonra yapabilirim. Şuraya geleyim. Bir tane ben bunu göstereceğim bir satır layout oluşturayım. Adına grid layout diyebilirim. Satır layout diyebilirim. Şuradan grid satır layout diyorum. Adına grid satır layout dedim. Layout'umun içerisine geldim. Sağ tıkladım. Layout resource file dedim. Linear layout yapacağım. Adını da grid satır layout diyorum. Evet, layout'um tamam arkadaşlar. Orientation'ını vertical olarak ayarladı. Ben şuraya gelip bir tane text view atacağım sadece. Text view, text view'u de attım. Wrap content, wrap content. Bir de text size verdim. Başka da vermeyeceğim. Sonra bakarız yine buraya. Burayla oynayacağız sonradan. Text view'im de tamam. Şimdi custom adaptörümü tanımlayayım arkadaşlar. Adaptörümü tanımlayayım. Sonra da adaptör tanımıma göre dizimle adaptörümü eşleştireceğim ve programım çalışmış olacak. Buraya geldim. Sağ tıkladım. Bir tane Java class açıyorum. Adına da grid custom adapter dedim. Burayı public yapıyorum. Evet, burada yine hatırlayın ListView'de yaptığımız şeyi base adapter sınıfını extend ediyorum.
Bunu extend ettiğim zaman bazı metotları bana implement ettiriyor. Tıklıyorum ve bunların hepsini implement ediyorum. Evet, burada benim bir tane diziye ihtiyacım var. Şehirler dizime. Şuradaki tanımladığımın aynısını kullanayım. Evet, dizimi tanımladım. Buradaki bu listemin uzunluğu kadar dönmesini isteyeceğim. Get count kısmında. Listemin adı şehirler. Şehirler nokta size. Evet, bunu döndürdüm. Bu null bırakacağım bunu. Bunu sıfır bırakıyorum. Diğerinden farklı olarak ve programım şurada çalışacak benim. Bakın, burada yaptığım standart bir takım şeyler var. Bir layout inflater tanımlıyorum. Layout inflater. Inflater olsun adı. Context tanımlamadım tabii. Bir context tanımlayayım şurada. Layout inflater nokta from, buraya context yazıyorum. Burada view kısmına bir view tanımlıyorum. Adına satır diyeyim yine. Geçen defa da öyle demiştim. Eşittir inflater nokta inflate r nokta layout nokta bizim gris satır layout demişim adına arkadaşlar. Gris virgül null kapattım. Adını buradan değiştirebiliyor muyum? Rename grid grid satır layout diyeyim. Refactor. Bakın, şuradaki gördünüz mü? Grid satır layout oldu. Gris grid oldu. Buradan değiştirdiğim zaman, geçen ders anlatmıştım hatırlıyorsanız refactor olayını. Refactor deyince her yerden değiştirmiş oldum. Hani buradaki yanlış yazımlarınızı da bu şekilde düzeltebilirsiniz. Hani hem git oradan düzelt hem buradan düzelt değil. Kaç tane yerde kullandıysanız projenin içerisindeki her yerden gider bu şekilde düzeltir. Sonra benim text view'um var. Text view'umun adı da şehir olsun. Şehir eşittir satır nokta find view by id r nokta id nokta. Evet, o text view'in ben şey vermedim galiba. ID vermedim. Evet, şuraya bir ID vereyim. ID şehir text view olsun şöyle adı. Geldim custom adaptörüme. Burada şehir. Evet, şehir geldi. Bunu da girdim. Buradaki olayı da tamam. Tabi bunu gösterirken arkadaşlar tek sayı olacağı için bir tarafını gösterecek, bir tarafını göstermeyecek. Şu işlemi if parantez içerisinde convert view eşit null'sa bu işlemleri yap. Şimdi ben text view'ime, bu şehir text view'ime set text deyip şehirler dizimin position'ını oraya set edeceğim. Evet, tamam işlemlerim. Daha sonra da bu satırı return edeceğim. Return satır. Eğer bu geçerli değilse o zaman return olarak null gidecek. Evet, şu anda tamam olması lazım. Activity main'ime geldim. Burada adaptörümü tanımlayayım. Grid custom adapter adapter. Grid view'imi tanımlayayım. Grid view, grid view, grid view eşittir find view by id r nokta id nokta. Evet, grid view'e de galiba id vermemişim. Grid view'e de bir id vereyim. Evet, vermemişim, doğru.
ID grid view diye verdim ID'yi. Evet, bu da tamam. Şimdi adaptörümü tanımlayayım. Adapter eşittir new. Şunu adapter yapayım. Bakın burayı düzelttim. Burası düzelmedi arkadaşlar. Geriye dönüyorum. Burayı düzeltince, o yüzden burayı şöyle düzeltmem lazım. Ya ikisi de gelip ayrı ayrı düzelteceğim. Ya da refactor rename yapacağım. Evet, böyle yap. Hepsi düzeldi. Adapter eşittir new grid custom adapter. Evet. Buraya constructor yazmayı unuttum hatırlarsanız. Şuraya bir constructor yapıyordum. Verileri çünkü buraya göndereceğim. Verileri buraya göndermek için bir constructor'a ihtiyacım var. Constructor'ımı hemen şurada tanımlayayım. Generate constructor. Hem context hem listemi alacağım. Main activity'me geldim. Evet, bunun içerisine girdi. Buraya context. Context tanımlamamışım. Hemen şuraya bir context tanımlayayım. Context'im tamam. Şuraya geldim. Context'im geldi. Virgül. Evet, burada neyi göndereceğim? Dizimi göndereceğim. Şehirler dizimi. Şehirler dizimi de adaptöre gönderdim. Daha sonra set edeceğim bunu. Grid view'ime nokta set adapter adapter. Evet, tamam gibi görünüyor. Bir run edip bakalım. Evet arkadaşlar, program hata verdi. Hata verince hemen ben de geçen gün yaptığımız metotla bu hatayı incelemeye başladım. Hatırlarsanız convert view'i kontrol etmiştim. Onsuz yaptım. Bu kez çalıştı. Şu logları sileyim. Evet, şu kısmı kaldırıyorum bakın. Evet, run ediyorum programımı. Tekrar. Gördüğünüz gibi karşımıza grid view'imiz geldi. İki şekil olarak. Tabii çok basit olarak geldi. Bunun üzerinde oynayacağız arkadaşlar. Ancak bu ders çok uzun oldu. Bir sonraki derste bunu daha güzelleştiririz. Neler yapabiliriz burada? Birden fazla veri gönderebilir miyiz? Birden bir imaj gönderebilir miyiz mesela? Bir imaj view koyabilir miyiz oraya? Bu tip şeyleri yapalım orada. Peki, bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.